Vergide adalet istiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, vergi kayıp ve kaçağı ile etkin mücadelemiz devam ediyor. Vatandaşlarımızın daha kolay ve hızlı bir şekilde ihbarda bulunabilmeleri için Gelir İdaresi Başkanlığımız yeni kanalları devreye aldı sözlerini söylemiştir. Şimşek'in yukarıda sosyal medya platformunda yaptığı açıklamaya yanıt verenlerden biri ise vergi yükü çalışanın sırtında, sermayedar vergi ödemiyor, şirketi olan vergi kaçırıyor, küçükleri değil büyükleri denetleyin, burada bile adalet yok şeklinde cevap verilmiştir. Hükümetin maliyeden sorumlu bakanı Şimşek, çalışanın ve emeğiyle geçinen halkın sırtından alınan vergileri azaltmak yerine vergi adaletsizliğini gizlemek maksadıyla vergi vermeyen ya da kazancına göre sembolik vergi veren kesimleri kayırma politikalarına ihbarcılık kılıfıyla örtbas etmeye çalıştığı anlaşılıyor. Sağlık çalışanları olarak on üç hafta olduğu her çarşamba günü kendi çalıştığımız sağlık merkezlerinde yüksek vergi kesintilerine karşı sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Ama bu sese kulak vermek yerine vergi kaçıranları ihbar edin demeçleri veriliyor. Yılın ilk ayından itibaren tercihen düşük düzeyde tutulan vergi dilimlerine girdiğimiz gerekçesiyle ücretlerimizden yüksek vergi kesintileri yapılıyor. Kesinti oranları yıl sonuna doğru yüzde otuz beş civarına çıkıyor. Bu adaletsizliğe ve eşitsizliğe itirazımızı sürdürmek, her ay sabit kalmak koşuluyla en fazla yüzde on beş vergi kesintisi yapılsın talebimizi bu hafta da yine dile getiriyoruz. Talebimiz karşılık bulana kadar süresiz yaptığımız bu eylemlerimizi büyüterek hak arayışımızı sürdüreceğiz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonu düşürmek, cari açığı azaltmak, bütçe disiplini tesis etmek ve yapısal sorunları çözmek konusunda kararlıyız diyerek emeğiyle geçinen çalışanların ve halkın yaşadığı yoğun fakirleşmenin devam edeceğini, yükün çoğunu sırtlananlarla, sırt, sırtlananlara sabırlı olmayı salık veriyor. Ancak hükümetin hangi şirketlere nasıl bir vergi imtiyazı sağladığını, vergi borçlarını nasıl ertelediğini tüm kamuoyu biliyor. Bizim bilmediğimiz daha birçok kayrılan kesimler kazancına göre vergi çok az ya da hiç vermezken çalışanların ve emeğiyle geçinen halkın ücretlerinden yapılan yüksek vergi kesintileri yetmezmiş gibi yüzde altmış beş oranında dolaylı vergilerin yükü artık tahammül sınırını aşmıştır. Maliye Bakanı Şimşek üç hafta, on üç haftadır sorularımıza cevap vermiyor. Eylemlerimizin on üçüncü haftasında sorularımızı yine yineliyoruz. Bizlerden ek vergi kesintileri yaptığınız oranlarda vergi aldığınız şirketler var mıdır? Vergi kaçıranları hepimizden daha iyi biliyor ve tanıyorsunuz. Kazancına göre düşük ya da hiç vergi vermeyenleri kollamaya devam edecek misiniz?
İhbarcılığı adaletsiz ve eşitsiz vergi toplama politikanızı örttüğünü düşünüyor musunuz? Vergisini sildiğiniz yüksek vergi muafiyetleri sağlayarak kamudan beslediğiniz şirketlere desteğinizi kesecek misiniz? Sağlık çalışanlarının emeklerinin karşılığını vermeyi, haksız ve adaletsiz vergi kesintilerinden vazgeçmeyi düşünüyor musunuz? Halkımızdan alınan adil olmayan ekonomik ve sosyal eşitsizliğe kaynaklık eden doğal dolaylı vergileri azaltmayı düşünüyor musunuz? Kamuda gösterişe, şata, şatafata, israfa dayalı harcamaların son bulacağını söylediğiniz tasarruf paketinin çalışanların sırtına yeni yükler getirmeyeceğini söyleyebilir misiniz? Halkın sağlık hakkı, sağlık çalışanlarının haklı mücadelesi ve vergi adaleti için yürüttüğümüz mücadelemiz, talep, mücadelemiz ve taleplerimiz karşılık bulana dek sürecek. Vergide ve gelirde adalet mücadelesine tüm çalışanları, giderek yoksullaşan halkımızı bir kez daha davet ediyoruz. Saygılarımızla Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu, Şanlıurfa Tabip Odası ve Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Katılanlara, katkı sunanlara çok teşekkür ederiz. Vergide adalet istiyoruz.